Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün W W E hakkında bilinmeyen kırk iki bilgiyi sizler için derledim. kırk iki bilgi demek kırk iki ayrı fotoğraf, kırk iki ayrı seslendirme, kırk iki ayrı yazı demektir. dört saatlik render süresini ortaya katmazsak. Sizlerden istediğim videoyu beğenip paylaşmak ve videonun altına görüş ve önerilerinizi yazmaktır. Hadi şimdi videoya geçelim. Randy'nin lakabı hengerekli yılandır. Shannon Moore kendine E B K'ye örnek alır. Hedge ve Matt Hardy eskiden çok sıkı dostlardı. Jeff ve karısının evi yangından yanmıştı. Jeff Hardy bu yangında köpeğini kaybetmişti. Royal Rumble'da John Cena Yoshitatsu'yu ringden atmıştır. Ancak Yoshitatsu yere düşünce direkt hastaneye kaldırılmıştır. Bünyesi kaldırmamıştı. Andre the Giant bir kameramanı tartıkladığı için şerif tarafından beş yüz kırk avro karşılığı serbest bırakılmıştı. The Undertaker en çok kafası ve vücudu kanayan güreşçilerin başında gelir. Mick Foley iki bin sekiz yılında Obama'nın kampanyalarına katkıda bulunmuştur. Psicosis oyuncak tabanca ile bir kişinin arabasını çalmıştır. Savunduğu görüşler bakımından W W E'nin en farklı süperstarı C M Punk'tır. Rikishi güreş işine girmeden önce San Francisco'da sokak dansçısıydı. Bret Hart'ın kendine ait The Calgary Hitmen adında bir hokey takımı vardır. Bret Hart yirmi yılı aşkın süren kariyeri boyunca kimseyi sakatlamamıştır. Vince McMahon okuma zorluğu çeken bir kişidir. Steve Austin W W E'den arta kalan zamanlarda hava çıkardı. M V P on iki yaşında çete üyesi olmuş ve hırsızlıktan hapis yatmıştır. David Otunga'nın Daniel Otunga Junior adında küçük bir oğlu vardır. M I T B'yi iki kere arka arkaya kazanan tek güreşçi C M Punk'tır. C M Punk'ın en sevdiği eşyası mavi şapkasıdır. Hulk Hogan Sports Illustrated dergisine kapak olan ilk güreşçidir. John Cena saçlarını Amerikan askerleri gibi kestirir. Big Show'un eskiden Undertaker gibi saçları vardır. Hedge Rob Zombie hayranıdır. bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan dört yıllarının en iyi gimmick'in Undertaker'dır. Big Show Knucklehead adlı bir filmde oynamıştır. Birçok W W E superstarı hayvanlar için yardım ve barınak sağlar. Rey Mysterio Eminem hayranıdır. Big Show ilk yıllarında Andre the Giant oğlu olarak tanıtılmıştır. Randy Orton Camp Pendleton askeri hapishanesinde otuz sekiz gün yatmıştır. Undertaker bin dokuz yüz doksan bir yılının en iyi heel karakteri. Undertaker hayvanlar için yapılacak olan barınaklar için iki bin yedi yüz milyon dolar vermiştir. Undertaker lise yıllarında her öğle vakti üç dört sandviç yerdi. Kane maskesini çıkarmak zorunda kaldığında sinirlenip takım arkadaşı R V D'ye saldırmıştır. Jeff Hardy'nin kıyafetlerini ağabeyi Matt tasarlamıştır. W W E'de divalara kanmayan ender güreşçilerden biri de Undertaker'dı. Bir Steve Austin forması dünyada her kırk beş saniyede bir satılıyordu. John Cena, Five Country Shuffle yaparken hiçbir zaman rakibi kafasına vurmaz. Michelle McCool birçok voleybol ve basket maçlarına çıkmıştır. W W E Shop en çok John Cena ürünlerinden para kazanır. William Regal ilk maçına on beş yaşında çıkmıştır. J B L yirmi bir saniyede Rey Mysterio'ya yenilince sinirlenip W W E'den ayrılmıştır.
Baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, for For you, for you, for you, for you.